Tedirgin olarak seyir yaptık yine Venezuela sularında. Hala zırhımız üzerimizde.
Korsan tehlikesi ayrı, yetmiyormuş gibi. Özkan Bey, ne var bu yol üstünde?
Patlayıcı varmış, patlamamış.
Mühimmat.
Mühimmat varmış.
Bir gece seyriyle Venezuela'nın ikinci adası Isla La Blanquilla'ya demirimizi attık iki tekne. 4-5 asker dışında kimsenin yaşamadığı ıssız ada La Blanquilla.
Beraber! Şuna bak, şuna şuna şuna.
Suyun rengi hayallerin ötesinde. Zincirin her baklasını sayabildiğiniz denizin dibinde balıkların oynaşmasını güverteden izleyebilecek kadar berrak bir su. Yavaş yavaş doğasının, ezgisinin büyüsüne kapılacağımız Venezuela rüyası başlıyor. Venezuela etkilemeye devam ediyor.
Böyle olacak ya.
Atlıyoruz ya.
Vallahi neydi o bir taraf şey? Burnuma sıkar.
Çok güzel. Buraya doyamam ben herhalde.
Böyle güzel coğrafyada bile adam çalışıyor. Ne yapıyorsun Özcüm?
Enerjimiz kesilmesin diye kablolarımı yeniyorum. Biraz bunlar deforme olmuş. Daha soketler yemiş birbirine.
Hı.
Soketleri iptal ettim. Şunları kullanarak yine bağlıyorum.
Soketler yemiş mi kendilerini?
Isınmış, erimiş, oynamış. Yağmur, tuzlu su. Aşağıda var, fotoğraf çekebilirsin mesela.
Böyle bir yerdeyiz. Ne yaptın?
Evet, zamanla ısınma. Çünkü güneş panelinin altında ısınıyor. Güneş panelinden dolayı.
Evet.
Yağmur, soğuk, sıcak derken bak burası eğilmiş. Bu tek giriş. Giriş şekli de şu.
Hı.
Buraya giriyordu. Yani girerken bile şu an zorlanıyor, öyle söyleyeyim. Bak girmiyor.
Sırf o yamukluk bizim elektriğimizi mi kesti?
Bak şu kadar rahat girip çıkması lazım. Tabii kısa devre yapıyor. Kısa devre bak burada hep çatlamış zamanla.
Ha, ben de diyordum ki bunu niye değiştiriyorsun diyordum. Okey.
Gördün mü? Bak çatlak. Yani deform olmuş. O yüzden hepsine veda. Yeni bir sistem yaptık. İnşallah bizi mahcup etmeyecek.
İnşallah maşallah. Hadi şimdi çay keyfi.
Çay. Kahve keyfi, soda keyfi, falan. O keyfi, bu keyfi. Şimdi
Öz.
evet.
Şurada bir hazırlıklar var. Ne onlar?
Bunlar hediye, gift.
Kime?
Asker arkadaşlarımız.
Şimdi sevgili arkadaşlar, giriş işlemlerini yapan dünkü çocuklar, yani giriş değil, yanlış söylüyorum. Burada giriş işlemi yapılmıyor buralarda. Geliyor askerler, kontrol ediyor. Tekneyi arıyorlar. Bir şey taşıyor musunuz diye. En önemli aradıkları şey silah ve tabii ki uyuşturucu.
O da bize Gani ile zaten.
Ha?
Ticaretini yapıyoruz onun.
Ay böyle şakalar yapıyor ya Özkan. Her neyse. Ve arama yaparken geliyorlar şu an. Bu ülkenin ekonomisi belli. Ve siyaset çok kötü bir şey işte, görüyorsunuz.
Gereken çek onları.
Dünyanın en zengin ülkesi olabilecekken Venezuela şu an sırf bu siyaset yüzünden ve belli ülke yüzünden askerleri bile.
Bu arada bunlar Selahattin abinin hediyeleriydi. İki tane daha var. Gittiğiniz yerlerde istediğiniz kişiye hediye edersiniz demişti. Selahattin abiden Köroğlu. Selahattin Köroğlu ve Sebahat Köroğlu. Tabii ailesi, kardeşi, abisi.
Çocuklar geliyor. Şimdi gelirken tam çekim yapmayacağım. İzin istedikten sonra eğer izin verirlerse çekeceğim. Zaten demin tekneye gelirken çektim ben onları.
İzin vermezler bence de.
Demin diyorum, dün. Dün onları tekneye girerken çektim ben.
Biz çekim yapamadık onların yanında çünkü ya bunu teklif etmek istemedik. Zaten bir tanesi sakallıyım diye fotoğrafa da girmek istemedi. Böyle siyasetin gözü kör olsun diyecek bir şey yok. Evet, askeri üs burası. Yani sahil güvenliğinin olduğu yer. Yani bu adada düşünsenize hiç kimsenin olmadığı bir adada böyle birkaç tane tekne gelecek de o da ayda bir insanlar insan görecek. Sürgün yeri gibi bir yer yani ama tabii şöyle cennet gibi bizim için. Çünkü şehirden gelip bu sessizliği bir süreliğine yaşamak güzel. Ama sürekli böyle bir yerde olmak bilmiyorum. Zaten askerler de sanırım dönüşümlü geliyormuş. Ve yine yağmur yağıyor odanın öbür tarafına.
Bize de şöyle bir 2 saat yağmur lazım. Güzel yağmur.
Bu koy da güzelmiş, evet. Ya adanın her tarafı uygun demir yeri bulursanız, uygun derinlik ve mercan döküntülerinin olmadığı adanın her yeri güzel. Ama bizim olduğumuz yerde bile arada mercanlar vardı. Dikkat ederek demir attık. Siz de böyle yerlerde mercanlara dikkat edin lütfen. Şimdi bulunduğumuz koydan El Americano denilen koya doğru ilerliyoruz. Sadece iki teknenin olduğu iki teknenin sığabileceği bir koymuş. Burası da El Americano denilen küçük koy. İki tekne maksimum sığacak olan güzel koy. Ben sevdim burayı. Ama şimdi iki tekneyiz.
Biz buraya kıştan kara Türk usulü 10 tekne sığdırırız. Ya 10 tekne, 10 tane de tekne kıştan kara yanaştırırım buraya.
Kıçtan kara tabii ki yanaştırırsın, evet. Ama yani onlar şimdi fazla sallanır tek yönde. O yüzden onları sallamamak adına onların dediği yere gidelim diyoruz.
Hayır, biz de sallanırız canım. Baksana şu an durdum, biz de sallanıyoruz sonuçta.
Ya sallanıyorsun da bu sallanma beni çok rahatsız etmiyor. Ya bizden daha çok onları daha çok sallayacak sonuçta. Evet, baksana böyle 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 gidiyor dalga.
Öyle öyle. O dönüp geri geliyor.
Ama burası güzel bir yermiş yani. Aklınızda bulunsun.
Dibi güzel bak. Dip yapısı güzel. Kum. Aa, bu deniz anaları var bak, görüyor musun burada? Bak şurada.
Yüzerek karaya çıktım. Ama burada çok deniz anası var. Küçük küçük ve dalıyorlar. O yüzden böyle ne var ne yok giydim. Bu da Selmi'nin kıyafeti üzerindeki. Şimdi biraz karada yürüyelim. Issız adada bile böyle ufak bir tapınak <laughs> yapmışlar buraya.
Şurada arkada da bir göl var ama o göle gitmek için ayakkabı lazım çünkü ayağıma diken battı demin. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi bize gün çok ayamadı. Sevgili arkadaşlar şöyle, dün kötü bir gece geçirdik. Tam Himalaya teknesine yemeğe gidiyorduk. Tuvalet musluğumuzun hortumu patladı benim taraftaki. O yüzden her şey battı. Baya baya patlamış. Bütün sular taşmış. Yani neredeyse yarı depo boşalmış. Faraş tahtalarının altı sırılsıklam olmuş. Ve oradaki bazı malzemeler ıslanmış. Misafirliğe giderek tam da yemek pişmişti falan. Orası öyle patlayınca oradan orayı temizlemeden gidemedik tekrar. Orayı temizledik. Sonra geldik tekneye, bulaşıkları falan yıkayamadık. Çünkü su yok. İşte hidroforu kapadık. Oradaki musluğu da şimdi sabah Özkan baktı ama hala şey kapalı. Hidroforu kapalı tutuyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Onun dışında şu an bulunduğumuz demir yeri dün gece inanamayacağımız şekilde sallandı. Hiçbirimiz uyuyamadık. Himalay hele berbattı onun için gece. Arkamızda başka bir tekne vardı. O da çok kötü durumdaydı. Biz böyle 3 tekne, yani bu zamana kadarki yaşadığım en kötü sallantılı geceyi yaşadık. Okyanusun dalgasında düşünsenize çapık atıp uyumaya çalıştık yani. Böyle bir aptallık. Neyse, sonuç itibariyle bu gece uyuyamadık. Sabah bir baktık Himalaya erkenden biz çok kötü bir gece geçirdik. Biz yola çıkıyoruz dediler. Onlar çıktılar. Biz şu an daha iyiyiz. Şu an gündüz iyi. Bulaşığı yıkayıp biz de bir oltarılığı net edip yola çıkacağız birazdan.
Hatta seyir yaparken belki su bile yaparım ben ya. Ondan sonra motor çalışacak.
Beni de çekiyorsun.
Çok güzelsiniz. Günaydın, günaydın, günaydın.
Çekmişler günaydın.
Kendimize gelemedik ki. Bir de bugün gece seyri var. Yine 120 mil.
Ya ben de öyle şapşal gibi ya yolda uyuyacaksın. İki tane seçenek var. Motor seyrinde uyur yani. Sonuçta 4 saat 5 saat uyusan gelirsin kendine.
Evet, ne yaptık, ne ettik, saat kaçta yola çıktık, nereye gidiyoruz?
Saat 10'da yola çıktık. Venezuela'nın en turistik adasına gidiyoruz.
Los Roches. Nasıl bir geceydi ya?
He?
Nasıl bir geceydi?
Dün gece mi? Çok kötü ya. Çok kötü hem de. Öyle böyle değil. Hani demir al yola çık daha iyi yani. Orada kalacağına çek demiri yola çık.
Ama rüzgarsızdı.
Onun için en azından motorda gezersin. Orada dalga kabarıyor, vuruyor.
Ha bir de şöyle bir şey oldu. Bizim arıza da ayrıca gıcık oldu o an. Neyse şimdi çıktık yola. Yelkenleri açtın. Halbuki bugün rüzgarsızdı bu saatler.
Yok 2, 3, 3 gibi rüzgar gösteriyordu ama evet bu sürpriz rüzgar. Yani bu gözükmüyordu. Bizim motor hızında götürüyor şu anda 5 knot. En sevdiğimiz 5, 6, 7. 6 en ideali. Şimdi ben akıntıya doğru giriyorum. Bak bizim hedefimiz normalde daha aşağıda. Biz buradayız. Hedef şurası, şurası. Ama ben yükseliyorum çünkü yukarıda akıntı var. Akıntıyla gitmek istiyorum şuraya kadar. Şuradan da aşağı inmeyi düşünüyorum.
Bu arada arada bir ada var. Isla Ocean ismi ama biz o adaya uğrayamıyoruz çünkü yasak. Demir yeri de vermiyor zaten. Yalnız o mayın değil. Barakuna gibi olacak. Oo, çok acayip. Woo! Çok güzel Hasan, çok güzel çekiyor. Bayağı güzel bir şey geliyor sevgili arkadaşlar. Hasan köpüğü al istiyorsan kıracağım ben ayağımla.
Yavaş yavaş. Yalnız lambuka değil. Lambuk olsaydı şu an havalara zıplıyordu.
Evet, ya barakuna geldi ya da
Güzel çekebileceğimiz balık olsun. Kılıç olabilir mesela bir 15 kilo. Ama kılıç da zıplar, doğru söylüyorsun.
Oo!
Oha! Fena bir şey gördüm.
Çok acayip bir şey geliyor.
Yor yor balığı yor. Tut, çekme tam, çekme çekme. Bizi gördük mü daha çok şey yapar. Biraz yoralım onu öyle. Evet.
Bak öne öne gidip kaçmaya çalışıyor değil mi?
Fena bir şey. O yüzden yorulsun diyorum ben de.
Bondigo, gagası sivri dişli olanlar var ya, onlardan. Beraber çekiyoruz. Beraber çekiyoruz.
Allah'ım yani.
Beraber çekiyoruz.
Buraların en güzel balığı.
Beraber! Şuna bak, şuna şuna şuna.
Wow, çektik ya.
Özlem'den büyük.
Wow.
Huhu! Özlem bir ellerini aç bakayım ne kadar.
Yani bir metreye geçiyor.
Diğer taraftan tut şunu. Ne kadar küçük kız. Şu kakacı sen tut, ben yelkeni düzelteyim. Fena fena. Bir göster arkadaşı.
Evet, hadi bakalım.
Bir göster arkadaşı. Bundan çorba olur ha. Şermin. Bak çorbalık balık yakaladık bak.
Göstereyim, kaldıramıyorum ki.
<laughs> Kayma, yer ıslak, haberin olsun.
Arkadaşlar Cape Verde'ye gidişimiz giderken bundan bir tane tutmuştuk akşamüstü. İspanyol uskumrusu ya da wahoo buraların deyimiyle. Wahoo çok lezzetli bir balık ve biz o zaman bunu küçük diye buraların pek kıymetli balığını atmıştık. Ve gerçekten buna göre o küçüktü ve şimdi büyüdü de geldi sağ olsun. Ve ölçtüğümüz zaman şöyle kuyruğa taktık.
Ölçüyoruz.
Takamadık. Hatta tam neredeyse 1.30.
Evet, 1.30.
Arkadaşlar balığı temizlemem tam yaklaşık olarak 3 saatimi aldı. Temizledikten sonra da paketlemem, kaldırmam, yıkamam falan derken herhalde 4 saate almıştır. Kahvaltı yapmadık. Öz ne diyorsun?
Aç.
Açsın bir de bunun üstüne Özkan'cığım.
Yok ya, bisküvit yapayım. Tekrar su patladı.
Özkan'ın dün taktığı çürük
Yerine oturuyor.
Çürümüş olan taharet musluğu hortumunu tekrar taktığı için orası gene battı. Gene su taştı tekneyi. Otomatik sintine bu sefer çalıştı. Çünkü daha önce biraz yukarıdaydı. Özkan sürekli ötüyordu, onu yukarı almıştı. Şimdi gene iş var ama önce kahvaltı, sonra size göstereceğim. Ne halde farş tahtalarının altı. Ne oldu?
Ayağıma sıçradı.
Kendini yaktı. Bu arada seyirdeyiz. Şöyle. Evet, şimdi Özkan oraya yapıyor. Ben de size şu batan yerleri göstereyim. Çok sinirliyim, çok. Yani daha kahvaltı yapmadık. Balıkla uğraşmak zevk veriyor. O ayrı bir mesele. Ama bu var ya bu. Kocacığım. Sen sanki o suları temizledin gibi geldi bana.
Ne yapayım, kalsın mı orada gece?
Tamam. Teşekkür ederim.
Ama gene havluyu orada bıraktım. En son bir daha bir aradan sızanların kurulanması lazım.
Tamam. O zaman hadi şimdi şey gibi, kurban eti gibi.
Yoruldum ya.
Saat 4.30 oldu. Kahvaltımızı yapalım. Ve balığımız geliyor. Tayland usulü buğulama. Bu arada parmaklarım parçalandı yine. Eldiven alacağım ben kesinlikle.
Adamlar 150 kilometre açık değil. Şöyle kanka, motor sahibi var. Ya
Orada balıklar var ya. Ama biraz şunu.
Oo, acı acı. Acı acı. Ama eti bembeyaz.
Günaydın. Yine denizin ortasında bir günaydın daha. Sevgili arkadaşlar, atollere yani Los Roques adalarını 20 milden az bir yolumuz kaldı. Adalar görünmüyor çünkü çok düz ayak adalar olduğu için görünmüyor. Tek Cenova ile gidiyoruz. Gördüğünüz gibi açık. Rüzgar tam arkadan geliyor maalesef ama dalgalar karışık. O yüzden ana yelkeni açmadık. Cenova bile böyle pat patlıyor sürekli. Dün biliyorsunuz su bastığı için farş tahtalarını açık bırakmıştık. Özkan'dan silmişti oralardaki suyu ama kurusun diye açık bıraktık. Dün gece de ben uyku sersemi Kalktım tuvalete. Havuzlukta uyuyoruz bu arada seyir esnasında. Ve düştüm parç tahtaları, açık parç tahtalarından biraz belimi incittim. Benim beli sağlam kalsaydı en azından ama şu an bayağı belim ağrıyor. Umarım büyük bir problem yaşamayız. İşte ayaklarımı, ellerimi falan vurdum ama çok önemli değil onlar. Ve Los Roques adalarına geldik. Burası bir atol. Çok güzel bir yer. Şimdi karışık bir giriş var. Biz de şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz karışık girişe doğru. Ve burası buranın, Venezuela'nın Jet Sosyetesi'nin yerli adalar grubu. O yüzden de burada tabii ki diğer adalara göre daha farklı şeyler göreceğiz. Bunlardan bir tanesi de mesela çok uzun zamandır görmediğimiz bir motoryat gördük. Güzel bir motoryat demirlemiş. Biz hemen şuradan gireceğiz. Zaten buranın ana adası Grand Roques. Grand Roques'e gitmeyeceğiz şimdi hemen. Onun bir önünde böyle ufak bir koyda demir atmayı planlıyoruz. Yani Nedim abiler oraya demir attı bizden önce geldikleri için. Şimdi onların oraya doğru gidiyoruz. Giriş işlemlerini normalde varır varmaz yapmak lazım ama biz mümkünse yarına bırakmayı planlıyoruz. Gerçekten cennete geldik herhalde. Burası güzel bir yer. Ama girişi işte böyle biraz sıkıntılı. Çok dikkat etmek lazım. Ama önümüzdeki güzelliği görüyor musunuz? İyi ki buraları kaçırmamışız. Burada şöyle bir mesele var. Buraya bazı yelkenlilerin uğramak istememesinin ana nedeni güvenlik ise, ikinci bir nedeni ise Los Roques adaları bir milli park. Milli park olduğu için bir para ödenmesi gerekiyor. Genellikle acentalara gidiyorlar insanlar. Çünkü bu gibi devletlerde nasıl işlem yapacaklarını bilmiyor insanlar ya da tedirgin oldukları için. Gerçi biz şimdi işlemleri yapmadığımız için çok böyle peşinden konuşmuş olmayayım ama girişi pahalı. Bir hafta kalmanıza izin veriliyor sadece. Ama tabii böyle bunu çaktırmadan uzatanlar var. Mesela Nedim abiler geldiğinden bu yana polis sahil güvenlik uğramamış. Normalde diğer adalarda hemen damlıyorlardı. Ki oralar ücretli de değil. Ona rağmen hemen geliyorlardı. 5-8 şu an. Derinlik 5 metre. Şimdi şu motor yatların olduğu yere geçmeye çalışacağız. Sanki şurada bir geçiş var gibi. Değil mi?
Şuradaki geçişi eğer sağlam bir şekilde geçersek ilerisi derin. Daha fazla verdik çünkü gittik kendi ayaklarımızla tıpış tıpış dedik ki biz 2 hafta kalacağız. Arkadaşlar parayı ödemeden önceki yüzle parayı ödedikten sonraki yüz arasındaki farkı böyle görebilirsiniz.
Valla şey olarak çok güzel. Yer olarak yani müthiş güzel bir yer.
Bu arada Özkan'ın kulağında bir sorun var, dalamıyor. Hayatımda gördüğüm en büyük papağan balığını bu paraya görebildim derim.
Aynen öyle.